Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bulaşık makinesinde bulaşıklar falan vardı. Toparlamamıştım dünden. Onları hemen bir toparladım. Mutfağı hemen bir düzenledim. Sonra dolaba baktım. Canım böyle tost istedi. Aslında evde malzeme var. Yani kaşar var, sucuk var, işte yağ var, ketçap mayonez falan var ama ekmek yok. Ekmek olmadığı için ya tost, şimdi kim bakkala gidecek, Egemen'i al, bir daha elinden tut. Aslında bakkal da yakın ama bilmiyorum, herhalde hazırlamaya bir yandan üşendim. Tost istedi canım. Dün aslında biraz fazla kaçırdım. Yani fazla kaçırdım derken tatlıyı biraz fazla kaçırdım daha doğrusu. Yemek olarak değil. Zaten köfteler küçücüktü. Köfteden falan değil ama yemek olarak fazla kaçırdım. Hakkımı sabah kahvaltısında kullanacağım. Güzel bir şekilde karnımı doyurmayı düşünüyorum. Akşam yine 4 gibi de şöyle hafiften bir şeyler geçiştireceğim. Ya salata yiyebilirim. Hani onun tarzı bir şey yiyip öyle geçiştireceğim öğünümü. Gece de daha bir şey yememeyi düşünüyorum. İnşallah. Dün kendimi tutamadım çünkü yine bir tatlı yedim. Her neyse. Ay git. Bugün Egemen'in aşısı var. Aşıya gideceğiz beraber. YouTube param yatmış. Onu çekeceğiz. Denizbank'a şey yapıyoruz biz. Ona talimat verdik. Oraya yatmış. Bir Denizbank'a uğrayacağım. Yani ATM'ye daha doğrusu. Ondan sonracığıma bilmiyorum. Ben markete uğrar mıyız? Uğrarsak da çekebilir miyim? Bakalım işte spontane böyle bir gün gelişecek. Hadi bakalım. Tostum geldi şöyle. Tost ekmeğini yapmışlar. Bu ne? 2 tane. Aa, kocaman. Ben bunun bir dilimini yerim. Çok fazla. Biraz patates koymuşlar. Ketçap mayonezim var. Ve tabii ki çayım var. Form'un neydi bu? Yeşil çayı ama ananaslı. Burada da küçük bir Egemen var. Merhaba demek ister misin? Merhaba. Bu da sabah sabah köfte yedirdim Egemen'e. <laughs> Birazdan aşı olacak, haberi yok öğleden sonra. Hayır gel. Hadi yiyelim, tamam al o zaman. Al bakalım ama çok sıcak gibi biraz. At ağzına. At ağzına. <laughs> Ye. Çıktık şimdi aşıya gidiyoruz. Oradan Şerife aradı. Şerife'ye geçeceğim. Oğluşum 1,5 yaş aşısı olacak inşallah. Ah, birdenbire hemen alelacele çıktım yani. Aşısını oldu minik kuş. Keşke aşı olurken çekseydim seni. Niye attın? Niye atıyorsun oğlum? Ye. Bükre, el salla. Bay bay yap. <laughs> Bay bay yap. Güzel mi armut?
Ama ne yapıyorsun? Rezil olduk şu an. <laughs> Niye attın? Sevmedin mi?
Ne sana da gelecek. Azıcık bekle de.
Biraz çiğ köfte yiyelim akşam yemeği niyetine.
Söylesene.
3.30'da saat ha?
Bir döndüm beni çekiyor ya nasıl oldu?
Ay çok sıcakladım. Bir porsiyon söyledim ama kalanları eve götüreceğim. Eve geldim. Çok yoruldum. 10.000 adım falan, 10.000 hatta küsürü de var. Adım atmışım. Gerçekten bayağı yoruldum. Egemen'e şu an şundan aldım. Bunu yediriyorum. Makarna haşlıyorum bir yandan, acıktı. Olana kadar. Ben zaten akşam yemeğimi yedim. Çiğ köfte yedim 6 tane. 6 sıkım. 9 tane kaldı geriye. Onu da eve getirdim Anıl akşam yer diye. Geldiğinde. Öyle ama gerçekten çok yoruldum. Ama iyi ki de yürüdüm, yürümüşüm. Çünkü yürüyüş çok iyi geliyor arkadaşlar. Tamam yorgunluk yapıyor ama spor da yapmış oluyorsunuz aynı zamanda. Ve yediklerinizi de eritiyorsunuz. Bugün işte gördüğünüz bir dilim, ikinci dilimi de duruyor hatta. Bir dilim tost yedim, bir dilim de biraz da işte 6 tane çiğ köfte yedim. Bugün başka bir şey yemeyeceğim. Dün çünkü patates kızartmasını fazla kaçırdım. Cipsi daha doğrusu. O yüzden Egemen'e biraz makarna açtım. Makarna yapayım yoğurtla beraber. Dünden de biraz köftesi vardı. Bir tane köfte atarım içine. Hepsini beraber karıştırıp yediririm. Gel, masanın altına giriyor şu an. Böyle yani. Ne izliyoruz? MasterChef izliyoruz Egemen'le birlikte. Saat 9.30 civarları. Kaptanlık için ıslak hamburger yapıyorlar. Bakalım kim alacak? Ben de merak ettim şimdi. Bir tane yeni çocuk geldi. Biz de böyle uzandık. Anıl da birazdan gelir. Yarım saat, bir saat sonra. Öpücük ver bana. Öpücük deyince bay bay yapıyor. <laughs> Öpücük ver bana. Beni öp. Beni öper misin? Beni öper misin? Are. Vız vız vız. Are. Vız vız vız. Söyle hadi. Söylüyordu. Ateş yapmaz inşallah sana. Şimdilik ateşi yok ama aşı ateş yapabilir dedi.
Günaydın. İkinci günden merhaba arkadaşlar. Burada Egemen için şehriye çorbası pişiyor. Arpa şehriye. Biraz ateşlendik sabaha karşı. Saat 7 gibi, 7.30 gibi ateşlendi. Dünkü yaptırdığımız aşıdan dolayı. Şimdi gayet iyi. 36.7'lerde falan. Durumu gayet iyi çok şükür. Kalpol verdim. Ay, pıt mı yaptın? Pıt! Burada da kendime şöyle bir yumurta haşladım. Yanına domates, peynir, biraz da zeytin koyacağım. Tamam, bitmiş yani zaten tekrar çekerim. Kahvaltım hazır. Bir tane haşlanmış yumurta, şöyle bu kadar bir peynir, domates, biraz da zeytin ve yeşil çayımı yaptım. Bunları böyle beraber güzelce yiyeceğim. Tabii ki hep böyle besleniyor muyum? Hep böyle beslenmiyorum. Mesela canım profiterol çekti. Kahvaltıdan sonra profiterol yemeyi düşünüyorum. Yani bakmayın ama hani bir yerden kısmanız gerekiyor, dengelemeniz gerekiyor. Mesela ben kahvaltımı böyle hafif geçiştiriyorum. Profiterol yiyeceğim için akşamı da hafif geçiştireceğim. Hani bir gün kaçırdıysam diğer gün az yemeye çalışıyorum ki dengelensin. Tanananan, bakınız. <laughs> Ne dedim? Canım dedim profiterol çekiyor dedim ama ekler <laughs> söyledim. Ters köşe yapmak. Ay çok büyük. Kaç tane var bunda?
8.
Hey, bakar mısınız? 9 dakikada getirdiler arkadaşlar. Nereydi burası? Burger Center mıydı? Bir açar mısın bunu? Hey. Ay sizin de canınızı çektirmeyeyim ama. <laughs> Vallahi canım çekti ya. Acayip çekti. O yüzden kahvaltımı çok hafif yaptım. Akşam yemeği olarak da mercimek köftesi yiyeceğim. Hem kalorisi çok düşük hem de doyurucu, aklınızda bulunsun. Ay hemen yemem lazım. Hadi bana afiyet olsun. Bugün menümüzde yağlama var. Yağlama yapıyoruz. İçini hazırlıyorum şu an. Soğanını koydum, biberini koydum. Salçalarım burada bir biber salçası, bir domates salçası. Domates koyacağım. Maydanozun bu zıpçık <laughs> kısmını sosa koyacağım. Maydanozlarımı güzelce doğrayıp bunu yemek için, bunu da buzluğa koymak için ayıracağım. Kıymamız da burada. Sabahtan şehriye çorbamız burada. Bu arada hamurunu mayaladım. Fırın içine attım. Güzelce mayalanıyor. En son halini tekrardan gösteririm arkadaşlar. Şu an şöyle bir yapım aşamasında. Yağlamaları yedik. Şimdi de yürüyüş olsun diye ilerideki Migros'a gidip geleceğiz. Hem bir Migros dolaşmış oluruz.
Hem de hareket etmiş oluruz spor gibi. Eve gidince yağlamaları gösteririm size. Yaptıklarımızı. Bir yerlere uğradık. Şimdi eve doğru çıkıyoruz. Hemen ev şurası zaten. Şu beyaz bina. Arada kalan. Egemen tost arabasındaydı. Uslu uslu oturdu. İyi oldu ya. 6000 adım falan atmışız. Vallahi süper. Yağlamadan sonra <laughs> yürümem lazımdı zaten. Yalnız çok susadım. Eve gidip su ya da soda içeceğim. Soğuk. Bir de aldıklarımı gösteririm. Sonra artık ayrılık vakti. <laughs> Şimdi eve geldik. Hemen zaten şöyle çok bir şey almadım. Klasik Egemen'in muzlu muhallebisinden aldım böyle iki tane. Bir tane şu BİM'e gelmiş arkadaşlar. Hip'in organik devam sütü. Bundan aldım. Egemen normal süt içmeye başladı bu arada. Şöyle altılı renkli bardak aldım. Bu renkli bardak takıntım var benim. <laughs> Nedenini anlayamadığım bir şekilde. Rengi de hoşuma gitti, bilmiyorum. Hafif böyle grimsi. Her neyse işte su bardağı. Bir tane tarım kredi kooperatiflerine de girdik. Oraya da dolandık. Şöyle süt aldım. Krema. <laughs> Kremalara nasıl zam gelmiş öyle ya. Vallahi 9 liraya bile krema gördüm. 9, 7. En uygunu 5,95. Bunlar galiba Bir Şah, Dost. Onun tarzı kremalar. Ve son olarak arkadaşlar şunu daha önceden ben Doğal'ın markasını, meyveden şekerini Eda Kurt'un YouTube kanalında görmüştüm. Kekine, işte tatlılarına hep bundan koyuyordu. Ve bundan çok az bir miktar bile koymanız bayağı bir yani şekere denk geliyormuş, iyi olmuş ve diyor ki elma suyu konsantresidir. Şeker yerine kullanılır. 500 milimlik. Meyveden şeker, işte pasta, kurabiye, tatlı, reçel, çay, kahve. Bir su bardağı şeker yerine 4'te 3 su bardağı meyveden şeker kullanımı önerilir diyor. Görüyorsunuz. Ve ne diyor? Bakınız. İçindekiler saflaştırılmış işlemiyle elma suyundaki renk ve aroma veren maddeler elmanın doğal şekeri içeriğinde %100 elmadan üretilmiştir. Koruyucu katkı maddesi de içermez. Sadece elmadan üretilmiştir. Bu yüzden içim rahat etti. Rafine şeker kullanmak yerine, yani beyaz şeker kullanmak yerine eğer ki memnun kalırsam, tadı da güzel olursa, böyle arada tatlı yaptığım zamanlarda mesela canım ne çekti biliyor musunuz? Islak kek. <laughs> Ve ıslak kek yapmayı da çok beceremem aslında.
İçerisine 1,5 su bardağı un koyularak yapılan bir ıslak kek tarifi buldum. Yani ne kadar az o kadar iyi. Hem de bunu kullanırım diye düşünüyorum. Eğer ki yarın ıslak kekimi yaparsam çekerim. Her neyse, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugünlük de burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.